Bizi dolapların arasına sıkıştırıp he bakalım ne oldu, hissediyor musun deyip öyle bırakmaları ayrı bir durumda. Neyse. O zamandan beri rahatsız edici bir durum. O zaman bayağı klostrofobi
Bir anda
Bir başarım sonra chest geliyor bu arada.
mazmıştı.
çok iyi.
Bir başarım sonra ne yapabiliriz?
Burada chest var.
Demir alabiliriz abi. Demir alınır gibi. Daha farklı ne yapabiliriz?
Taş kazalım.
Yanımdasın.
Ha, taş kazalım.
Görüyorum ama dokunamıyorum. Abi ya bir dakika. Tavuk öldürürsek oluyor mu?
Yok.
Deniyorum.
Oğlum hiçbir başarım da aklımda değil ki yani.
Olmadı.
Başarıma hiç oynamadım.
Başarımların adı da bayağı farklı burada.
Keşke L menüsü olsaydı.
Benchmarking falan var.
Bence bir kazma yapsam taştan.
Birisini öldürürsek.
Aa,
Aynen.
Aynen.
evet.
Aa, aç aç Doğukan.
Arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun.
Tahta kılıç var.
Tamam, bunları belli bir süre hiçbir şekilde kullanmayacağım.
Tahta kılıç var.
Merak etmeyin. Şimdi tek yapmamız gereken sanırım
Yukarıdan tavuk yağıyor.
Nasıl?
arada bir iniyorlar
Aa.
Nasıl oluyor bu?
galiba ya. Arkadaşlar.
Allah'tan hediye.
Evet. <laughs> Allah'ım çok teşekkür ederim. O zaman madencilik yapayım. Oradan yardıralım yavaş yavaş. Daha
Bize ben
Biz ne
mantıklı.
bunun arayayım.
yapacağız?
Şu benim bir tek.
Abi siz bokumu yine burada dur size yapıyorum.
Niye kırmızı?
Çok kaba bir adam oldum arkadaşlar.
Diksene fidanı şimdi.
Alın şunları. Siz de kazın. Bir şekilde. En azından taşımız olsun bir yerden. Zvank öyle yazma lan. Öyle yazınca gerçekten espri olsa bile ben chat'i kapatacağım arkadaşlar.
Ben Zvenk attım zaten.
Ne psycho deli insanlarla oynuyoruz ha.
Nerede fidan?
Abi de sadece şey yapabiliyor muyum?
Zvenk'te.
Sohbet göster yalnızca komutlar. Yalnızca komutlar olunca şey mi oluyor?
Advanced sınıfları da göremeyeceksin ama öyle yaparsan.
Gözükmüyor mu direkt öyle?
Ya tam boş şeyler yazmasın.
Yok, sadece komutlarda gözüküyor mu ki? Direkt yazmayalım arkadaşlar.
Direkt chat'e bir şey yazmayın arkadaşlar.
Tamam, chat'e kimse bir şey yazmasın o zaman. Şey yapıyorum. Ha. Yazan abi banlanıyor. Ha ha.
Ha, şaka mı bu?
Tam biz böyle maden bulabilecek miyiz? Sanki bulamayacakmışız gibi.
Ya bilmiyorum da hayır galiba.
Biz ne yapıyoruz abi tabii?
Abi L'ye bas diyorlar ama L'de ne var acaba?
Arkadaşlar
Anlamadım.
Normalde Advanced'ın şeyi de şu an biz 1.11'deyiz.
1.11'deyiz. O menü yok.
L tuşuna basınca başarım başarım.
Arkadaşlar dedenizin bile oynayabildiği bir sürümdeyiz. Ne L'si ne başka şeyi. Fi tarihinden kalma sürümde oynuyoruz arkadaşlar.
Keşke L menüsü olsaydı ama.
Abi ben yaşasırım.
Kedimle konuşup geldim.
<laughs> Anlaşmaya vardınız umarım. Ben bu arada chat'i kapatacağım abi.
Evet.
Chat'in en azından video şey olursa toksik bir chat gözüksün istemiyorum.
Abi fidan.
Bunu yap, şunu yap. Arkadaşlar doğal bir şekilde oynayacağız. Başarım köpeği olmayacağız. Bazı şeylerin köpeği olmamak lazım. Doğalsına bırakmak lazım. Gerçekten abi ban
Arkadaşlar chat'i kullanmayacaktık.
naveka ban chat 0
Aa.
Tamam.
o arkadaşlar.
Belli bir süre açacağım arkadaşlar. Kurallar konulmuştu arkadaşlar. Belli bir süre sonra
O chatten bahsediyor. Burası anarşik bir yer.
Ama yok, Twitch chatine yazmak yasak abi. Yazmayın lan yazını falan de böyle.
Şu Twitch chat'inden konuşuyorlar değil mi?
Ama
Yapmıyor arkadaşlar.
başarımları göremiyoruz diyoruz, spam atıyorsunuz. Neyse artık görebileceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. İki tane enayiyi avladık buradan. Bu başarımlar nasıl olacak daha?
Haha.
Nasıl gelecek?
Demir almamız lazım.
Demir.
Değil mi?
Sonra
Sadece demir
Bana
yapmam başka. Bir
almamız lazım şu
odun
de ho
an bu
atabilir
yapınca galiba
şekilde.
bir tane.
farmer başarımı gibi bir şey geliyor.
Kömürü denesenize, kömür var.
Aa evet, kömür var.
Bak burada.
Alayım ben hemen.
Doğukan abi tahta
Bu arada
Aa, almadı.
kılıç ve tahta ho lazım.
biri ho yapsın arkadaşlar, başarım gelir.
Evet.
Tahta kova mı dedin?
Tahta kolu mu?
Tahta kılıç ve tahta ho.
Ha, tahta ho. Ben nasıl kova algılayabildim onu?
Bende yok hiç bu arada tahta.
Tamam, ben şuradan alayım da tahta ho.
O
Aa, üstte buzdağı falan. Aa, ada falan var.
ho ve tahta kılıç.
Abi ben hemen hızlı bir şekilde crafting table'dan yapıyorum. Tahta ho, özellikle mi tahta ho?
Evet, tahta ho. Diğeri de tahta kılıç.
Oh evet. Başarım kazandı, bir de tahta kılıç mı?
Evet.
Oha, domuz çıktı bir anda.
Abi bir şey diyeceğim.
Bu kadar mıydı? Efendim Noveka?
Doğukan abi, fidan senin envanterinde de fidanı diker misin lütfen abi?
Aa tamam arkadaşlar. Dikerim arkadaşlar. Mr. Beast gibi. Bu geleceğimiz olacak arkadaşlar.
Evet.
Zamanında bu topraklardan sürülen bazı arkadaşlarımız vardı. Onları da alalım aramıza.
Burayı kapatmak mantıklı mı?
Tamamdır arkadaşlar. Çato ve Naveka denen atalarımız gelecek şimdi.
Açma.
Onlarla fidanlar dikeceğiz.
Kapılarımız.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bu gerçi ne kadar achievement yapsak bütün ağaçlara ulaşacağız. Burada koskocaman bir yer var. Üst katta var. Bak mesela birazcık daha gelirsek üst kata falan çıkabileceğiz.
Hı hı. Üstte de sandıklar var sanırım adada.
Olur gibi. Olur gibi. O zaman pıts, koyalım arkadaşlar.
Ah,
Tamam.
kırıyorum hemen.
Hayır, kırsan geri geri geliyor ki.
Adam
Manyak.
Evet doğru.
etkilemiyordur değil mi büyümesini?
Hollywood değil burası.
Ortaya ekmelemiyorsun.
Özür dilerim.
Yok. Yok yok, o etkilemiyordur herhalde ya. Zaten şey olsa da
Ya yaprakları belki.
Tahta hoe yaptınız mı?
yapraklarıyla alakalı bir sıkıntı olur gibi.
Bu arada gece olunca bir başarım daha alabileceğiz.
Onu yaptık.
Hayvan öldürünce, mob öldürünce.
Ay, yaratık keseceğiz. Oradan avcılık gelişimi yapacağız.
Fırın achievement'ı var.
Dur abi. Başarılar. Hadi bakalım bir başarım köpeği olalım. Derilerle canavar avcısı yapabileceğiz. Deri alabileceğiz. Onun dışında... Aynen tamam. Fırın yapınca oluyor. Lezzetli balık var. Elmas bulma var. Abi direkt aşağımızda bence elmas vardır. Böyle zikzak çize çize bir en aşağı insek olur gibi. Bu arada hiçbir yemeği şu anlık yapmıyorum.
Hı hı.
Hani en azından birazcık daha böyle tane tane toplayalım diye. Burada bir başarım daha kazandık. Ben şimdi bütün hepsini sadece fırın
Onu nasıl kazandık?
Abi chest'e daha yakınlaştı.
yaptık.
Ha.
Evet, bu arada chest bir tık yakın. Ben bütün yemekleri koyuyorum.
Aa, aynen, chest açıldı bu arada.
Gelen geçen aynı bir şekilde koyalım.
Böyle başarımlar varmış.
Bu ne? Avcı mı? Neyden aldık bunu?
Ha, bir tane deri bulduk galiba.
Ha evet, deri aldım ben az önce.
Aa.
Ondan mı
Tamam,
Deri var.
geldi?
çok güzel. Aynen ondan gelmiş.
Bu oyunda bu kadar başarım var mıymış?
Tahta yok mu bu arada?
Derileri biriktirin.
Farkındalık abi şimdi o şekilde.
Deriyle bir şey yapıyormuşuz.
Abi demir kazınca da işte mesela Iron Pick başarımı var. Onu yapabiliriz. Demir kazma başarımı. Onun dışında kömürler şu an bayağı lazım. Şey başarımı var mı?
Bende 5 tane var.
Tamam. Tarım zamanı yalan.
Neyi başarım?
Buğday, şeker, süt ve yumurta. Mesela arkadaşlar bu yalan başarımı portaldan geliyor.
Ha.
Çünkü cake is a lie. Normalde pasta cake ya. Cake is a lie böyle gidip size portalda bir test chamber'ine sokuyorlar.
Hı hı.
O test chamber'inde diyorlar ki size evet, bütün bu şeyleri başarıyla tamamlarsan sana pasta vereceğiz diyorlar. Ama pasta falan yok. Pasta kazanmıyorsun. Sadece seni deniyorlar ve her atomuna kadar kullanıyorlar. Ve pasta kazanacak gibi olursan, belli bir şey olursa da sana götüne tekmeyi koyuyorlar, öldürüyorlar yani. Bu şekilde.
Bir tane odunu olan var.
Ya arkadaşlar, Adal abimin böyle bir videosu vardı sanki.
Başarımlara hangi tuşla bakıyoruz bu arada?
Onun videosunu izlerseniz her şeyi öğrenecekmişsiniz, öyle diyorlar.
Abi çölde neden büyümüyor ya ağaçlar?
Yani. Abi gece
O mod. <laughs>
Zamanla büyür.
yaparız ya. Gece bir şeyler yaparız. Şimdi şu çiğ tavuk etlerini de koyalım. Tamam, tavşan da var. Bu sandık bizim sandık mıydı yoksa yeni bir sandık mıydı bu?
Onu aldık, içinden alt parçacıkları çıktı. Üç tane koydum buraya.
Hey. Tamam, bütün her şeyi koyalım bu şekilde. Altın başarımı da olacak galiba. Gerekli gereksiz her şeyi koyalım, stoklayalım şimdiden bu yerlere. Tane tane. Tamam, benim galiba bir kazmaya ihtiyacım var. Bütün odunlar da bende he. Ekonomi benden dönüyor şu an.
İşte ondan 2 saatten beri odun var mı diyorum.
He, ben seni duymadım ki hiç, odun var ama bir tane kaldı.
<laughs> Olsun. O zaman boş ver onu.
3 tane çubuk var. 3 tane çubuk var. İstiyor musun?
Olur. Çubuk olur.
Al şöyle atıyorum. Arkadaşlar madene iniyoruz.
Teşekkürler.
Böyle gelişemeyiz. O göt göt büyüte büyüte ne olacak?
Ben de hemen kazma yapayım.
Atalarımız böyle miydi arkadaşlar? Ayıp. Buradan yerdir.
Ağaçların bir tık büyümesi lazım.
Avın kemik tozu alırız.
Evet.
Zaten canavar avcısından gelecek.
Keşke bir ışık yapsın ya.
Oradan yardırılır gibi.
Aynen.
Bu mod beni eğlendiriyor.
Aa. Bu arada bende tohum varmış arkadaşlar. Ben daha yeni gördüm.
Bende de var.
Evet, öyle ekelim onu direkt.
Evet, hoyla bir ekelim abi. Su şurada yakın var.
Şu su etkiler mi?
Etkileyebilir. Öbür su da... Neyse şuraya bir deniyorum abi. Çekilin. Aynen. İlk
Orada.
Gece oluyor.
tohumumuz. Bence hiçbir şey etkilemeyecek abi bu arada.
Sandıkta da seed var iki tane.
Tamam, onları sonradan yaparız. Şimdi ekmeğim. Bu arada bu su almıyor galiba. Alıyor mu?
Bunun bir altına kurarsak alır.
Değil mi? Bir altına mı?
Evet, bir altına kurmamız lazım.
O zaman hızlıca alıyorum ben bunları abi.
Bir de bir kişi fısıldasın tohuma doğru. Çünkü biliyorsunuz
Ha, yağmur yağıyor.
Tam yağmur yağıyor Doğan abi.
zemzem suyuyla atam çok güzel o zaman.
Demir buldum.
Dur. Zemzem suyuyla direkt zemzem suyu konulmuş bitki vs güzel sözler söylediğiniz bitki vs sadece normal suyu olup sadece ay güzel sözler söyleyip üzerine zemzem suyu koydunuz. Bitki karşılaştırmaları vardı. Hangisi daha hızlı büyüyordu arkadaşlar?
Zemzem sulu olan.
Zemzem sulu ve
Artı güzel sos.
Evet, başarım aldık.
güzel sözler söyle. Eğer çok şey yaparsan böyle gidip de sen kötü bir bitkisin, hiç olmaman lazımdı, hiç doğmaman lazımdı falan dersen, kimse seni sevmiyor dersen bitkiye, o zaman olmuyor abi.
Ağlıyor.
O zaman bozuluyor.
Cici.
Bunlar gerçek mi bu arada? Bunu yapan insanlar var. Bitkiye gitmişler 30 gün boyunca.
Televizyon programlarında yapıyorlardı çünkü.
Sen aşağılık herifin tekisin. Lanet bitki seni. Bir daha burada gözükme. Çık git buradan. Kimse seni sevmiyor diyorlar. Sonra bitki üzülüyor. 30 günün sonunda böyle salıyor kendini.
Soluyor.
Şunları kassana suyu.
Soluyor. Ama birine de diyorlar ki sen dünyanın en güzel bitkisisin, seni sevelim diyorlar.
Sol.
Ondan sonra bitki şey oluyor böyle. Ben büyümeliyim.
Neden bahsediyorsun zaman?
Bu adam ya da bu kadın bana bu kadar değer verdiyse bari en azından onu üzmeyeyim diye. Mesela benim 8. sınıfta utanıyorum yapıyorum. Oğlum ne torpil lan, ne akrabam. Neyse hoca sonra çok fazla oğlum akrabam diye adam beni neden övsün şey yapsın. Ondan sonra galiba adamın istediğini vermemişim. Bir ara gittik. Böyle başka bir mezuniyet vardı. Ben lise 10. sınıftayım. Aa, lise 2. sınıf 10. sınıf. <laughs> Neyse.
<laughs> Anlaşılır oldu.
Sonra selam hocam dedim.
Kaç kere sınıfta kaldın abi?
<laughs> Bayağı. Neyse dedim hocam ben işte beni tanıdın mı? Tanıdım tabii dedi. Seni nasıl unutayım? Ama böyle çok da bir tarafında olmadığı gibi. Galiba çalışmadığım için bana küsmüş adam. Çok üzüldüm sonra biliyor musun? Adamla sırf adamla konuşabilmek için hiç tanımadığım kişilerin mezuniyetine gittim. Böyle bütün herkes hype'lıydı. Bütün bizim eski böyle bayağı okul camiasını tanıyan tanımayan arkadaşlarıyla gelmiş böyle. Biz büyük agalar olaraktan orada bulunuyoruz. İlginçti.
Maden bul.
Ve adam çok da umurunda olmamıştı böyle. Ya da ne bileyim çok yoğun bir anlam gelmiş. Çok üzülmüştüm çok takmadı diye beni. Gerçi yani zamanında ben adamı takmış mıyım da adam beni taksın sonra.
Bu arada Iron Pickaxe başarımını yaptık mı?
Takıyordum ya.
Iron var şu an.
Aa, altın buldum.
Öyle bir eşim var mı?
Burada.
Dur Iron Pick'i yapayım ben.
Altın.
Ama bir dakika, en son çubuk vermiştim Suyup'a.
Ben onları kullandım. Kendime şey yaptım.
Ağaç büyümesini mi bekliyoruz arkadaşlar?
Arkadaşlar güzel sözler söyleyin.
Böyle bekliyoruz.
Dünyanın en iyi fidanısın be. Of senden bak buna bak, bu lanet herif.
Mis gibi kokuyor.
Bak lanet herif bir bok yapamıyorsun. Sen aşağılık bir fidansın. Sen dünyanın en iyi fidanısın. Tamam mı? Bunu bil.
Ödünce daha hızlı.
Birisi Iron Pick'le gelse olur mu?
Bunu bil.
Altın falan var.
Şu başı bir dakika.
<laughs> Biz de onu yapmayacağız.
Şu bıyıklı çocuk var ya böyle hafif tontik. Sen içinde o ışık var. Ne diyordu o çocuk? Onun şeylerini söylesenize. Motivasyon sözleri.
Hatırlamıyorum.
Sevgin
Ha sen her şeyi
O nasıl
Senin
başarırsın
hatırlamıyorsunuz lan?
sevgin de var diyor öyle bir şey.
falan öyle bir şey ya.
Senin sevginde istediğin her şeyi yaparsın.
Sen istediğin her şey yaparsın çünkü senin inanılmaz bir sevgi gücün var.
<laughs>
Hayır.
Yani bu bunun dışında. Bu ne olacak ki bunda? Arkadaşlar ne yapıyoruz o zaman? Galiba bekle.
Anılar bir iskelet mi verse bize?
Tanrım lütfen bizi öldürmek için iskelet yollayın. Taskmaster yollayın bize.
Oha, bir şey bu. Ender Pearl buldum.
Sen
Sandık buldum. Wither Clayton's Skull
Ne?
Şimdi sen XP falan da <laughs> açıldı galiba.
buldum. Aa, şeyi bu geldim.
Sip ne yapıyorsun?
Oyunu bitirdiğimiz yerdeyim. Oyunu bitirdiğimiz yerdeyim.
Oyunu bitirdiğimiz yer mi?
Oyunu bitirdiğimiz ya. Arkadaşlar oraya atlamayın.
Stronghold mu buldun?
Stronghold.
Oğlum.
Ne yaptın?
Arkadaşlar geri dönemeyeceğiz bence oradan. Benim bu arada bloğum var.
Aa, burada portal odasının oradayım tam.
Abi kova yapsan
Ya Süp sen ne yaptın? 2 saniye yok oldun. Şu oldu böyle
Oyunu bitiriyorsun.
Bak.
boyutlar arasında kaybolan ve ondan sonra o boyutta her saniye 5 yıl geçiyor değil mi böyle?
Şaka gibi ya.
<laughs> Evet.
Sadece 5 saniye kayboluyor ve 25 sene yaşamış orada. Arkadaşlar ben çok şey öğrendim. Geri geldim, selamlar.
Aa,
Evet, atlıyorum ben o zaman.
Bari başarım alalım.
Arkadaşlar ben ineyim.
aşağıya inince gör.
Aşağı inin.
Aynen oradan geliyorsun.
Tamam başarım
Tamam.
O zaman Doğukan alıp gelsene.
alamadık ki.
Yok abi ben geleceğim iş. Oğlum siz nereden indiniz? Bu inmenin imkanı yok.
Köstebek deliği açarak indim.
Ama salak gibi aşağısı kalmışsın.
Direkt.
Evet, 20 demirim falan var.
20 demirin var.
Doğukan abi adımı görürsen gelirsin.
Süp keşke bunu yapsaydık.
Oğlum görüyorum zaten de neredeyse hiçbir şey yapmıyoruz biz.
Tamam bana yaklaş, bana yaklaş.
Abi geliyorum.
Adıma doğru yaklaş. Ha
Gelebiliyor. Abi
<laughs> Hiçbir şey
kazıyorsun direkt.
tahta kazmam var.
göremiyorum.
Ve bir tane mağara adamın götünden bazen kazmam kırılıyor. Böyle bozuluyor falan. Bak neredesin, göremiyorum seni.
Oluyor ya.
Aşağı, tam aşağı.
Oho arkadaş.
Aa kırdınız.
Aa,
Aynen abi. Götümü de kırdım.
Sonra
Bana
tam Doğukan bu
Merhaba.
doğru atlayın.
cobblestone'ları kır, gel buradan in. Buradan.
Yok ya, tane tane kazalım arkadaşlar. Peki yukarıdaki fidana ne olacak? Onu ne
O
Ona gideriz geri.
yapacağız?
yüklenir o. Kendine bakmak zorunda.
Abi kova yapıp oradaki suyu alıp sonra yukarı falan çıkmak öyle bir şey, bir sürü şey.
Arkadaşlar bir tık boku yedik bu arada buraya gelerek, biliyorsunuz değil mi? Bir tık ucundan yedik sanki.
Yukarı çıkmak nasıl olacak arkadaşlar?
Hani yukarı nasıl çıkacağız? Kazmamız yoksa bu arada sadece yumruklayacağız abi, biliyorsunuz değil mi?
Ben o yüzden yukarı çıkıyorum. Yani
Abi beni de alın.
bir tık enayilikti bu ama ben sadece görmek için.
Aa,
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
abi F5'te görebiliyorum, normalde
Abi biz de alsaydın. Abi
Abi
göremiyorum.
bizi almaz.
ben sizi alacağım ya. Sadece sizi bir kölem yapayım istedim bu şekilde. Görüyorsunuz değil mi ya? Nasıl bir adam bu? Gerçek yüzüm ortaya
Sen
Sen hep
çıktı arkadaşlar.
nasıl bir adam oldun?
şey yapayım.
Ama bilmiyorum, bu bok çukuruna siz indirdiniz. Ben de şey çıkıyorum. Sizi kurtaracağım. Merak etmeyin arkadaşlar.
Hmm.